Ahan da Aşıklar Çay Evi, Aşıklar Kahvesi. Herhalde Aşıklar Kahvesi Erzurum'da olmayacak da nerede olacak? Selamun aleyküm ağalar. Geceniz hayırlı olsun aşıklar.
Erzurum'un soğuğuna inat dadaşların sesi pek bir yanık oluyor.
Biz hangi ile gittiysek, nerede bir Aşıklar Kahvesi varsa orada muhakkak bir Erzurumlu var. Ya o Aşıklar Kahvesi'nin kurucusu ya da oranın en önemli müdavimlerinden bir tanesi. Aşıklık ve Erzurum. Demek ki biz aşıklığın, yani diğer iller kusura bakmasın, başta Sivas olmak üzere şu an geleneği yaşatma anlamında söylüyorum. Aşıkların başkentindeyiz. Sizi aşıklarla baş başa bırakalım. Tam da tezgah kurmuşlar. Buyurun hele. Hoş bulmuşuz. Hele dayı bir de çay yap be.
Arkadaşların diyarında bulduk Şoray uzun yolda. Palan dökenin bağrında geldik Şoray uzun yolda. Palan dökenin bağrında geldik Şoray uzun yolda.
Eyvallah. Eyvallah.
Geldiniz şeref verdiniz bizim Şoray uzun yolda. İşte aşıkları gördünüz bizim Şoray uzun yolda.
Aşık bunlar, aşık.
İstanbul'dan hoş geldiniz bizim Şoray uzun yolda. Edirne'den Kars'a kadar bizim Şoray uzun yolda. Edirne'den Kars'a kadar bizim Şoray uzun yolda.
Aşıklar soğuğa inat nasıl da yanık söylüyorlar.
Çok şükür ki sizi gördü Şoray hocam uzun yolda. Erzurum'a şeref verdi Şoray hocam uzun yolda. Erzurum'a şeref verdi Şoray hocam uzun yolda.
Eyvallah. Sağ olunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Bir Aşıklar Kahvesi'ne geldiğinizde bundan daha güzel karşılanamazsınız. Bunların hiçbir tanesi önceden yazılmış şeyler değil. Bizi görüyorlar ve irticalen söylüyorlar. Zaten aşık o demek de anlamadığım şey şu. Masa, masanın üzerinde sandalye, sandalyenin üzerinde aşık. Sizin burada adet bu mudur?
Efendim, esasına bakarsanız aşıklık geleneği Anadolu'ya ta Orta Asya'dan, Dede Korkut'tan geliyor. Osmanlı döneminde kısa bir süre aruz vezniyle divan edebiyatı hakim olsa bile daha sonra bizim aşıklar geleneğinde de düzen, imkanlar o günün şartlarında böyle kurulduğu için, bu masa ve sandalye üzerine kurulduğu için bugün de o otantik yapısını özünden koparmamak için aynen devam ettiriyoruz bu geleneği.
Bu aşığın sahnesi yani.
Evet, aşığın sahnesi.
Kaç yıldır efendim aşıklar masa ve sandalyenin üzerinde sahne alır?
Dede Korkut'tan bu yana dedim.
Dede Korkut'tan bu yana.
Evet.
Vallahi bravo. Yani pek çok yere gidiyoruz ama bu uygulamayı bir Erzurum'da gördük. Öyle bir şevk verdiniz ki bana. Kusura bakmazsanız eğer lütfederseniz, kızmazsanız haddim olmayarak bir dörtlük içimden geldi söylemek istiyorum.
Estağfurullah.
Şu an aklımdan geldi.
Hay hay buyurun. Bizi mutlu edersiniz.
Güneş balçık ile sıvanmaz ey dil. Bir zeban da olsa bellidir kamil. Kendinden gayriyi beğenmez cahil. Kendi çalar, kendi oynar demişler. Devamını da söyleyeyim hadi. Devamını da söyleyeyim. Şu an irticalen aklıma geldi. Abi az çekil ki okuyamıyorum oradan. Levni nasaihi pirlerin böyle. Duru bir emsali nazm ile söyle. Meydanı hünerde ağırlık eyle. Ağır basar, yeğeni kalkar demişler. Ruhu şad olsun, Levni'yi de anmış olduk.
Kimdir Nevli efendim?
Kimdir efendim?
Levni. Levni Yavuz Sultan Selim. Levni mahlasıyla şiirler yazan.
Az önce beytini okuduğumuz Yavuz Sultan Selim.
Evet, Yavuz Sultan Selim daha önce Fatih Sultan Mehmet Han da Avni mahlasıyla şiirler yazardı. Levni de Yavuz Sultan Selim.
Üstadım bak telefon sana ne güzel fon yapıyor. Ya aç de ki şu an çekimdeyim de ya da hepimiz susalım şu melodiyi dinleyelim. Aşığın cep telefonu çıkaralım böyle çalar. Hey hey.
Ya Aşık Selami'nin telefonu da aşık aşık çalıyor.
Sizin isim neydi efendim?
Selami Yağar.
Selami Bey'i arayanlar. Hemen açmaz Selami Bey telefonu. Çünkü melodi güzel. Açtığı zaman da özel numara yenge falan olmasın.
Yok, bizim hatunlar öyle telefon açar.
İyi. Açtığı zaman da şöyle konuşur.
Yayınınızda sorun yoktur. Televizyondan falan.
Ha evet. Lütfen alıcılarınızın ayarıyla oynamayınız. Bu bir cep telefonu sesidir. Vana kurban alo. Tabii kapatır. Evet, ses olmadığı için bizde kapattı. Beyefendi açsaydı kapatmazlardı. Kalsın öyle. Güzel. Boş ver. Sessize messize alma üstadım. Aşıklarımızı bir de tanıyalım.
Aşık İsrafil Daş'tan.
Evreşe yolları taştan, seni tanıdığıma çok memnun oldum. Aşık İsrafil Taş'tan. Sizin efendim.
Aşık Garip Zaruri.
Eskiden bankalarda havale için yatırmak lazım, mecburiydi, zaruri. Tam uymadı ama seni tanıdığıma da çok memnun oldum. Aşık Zaruri.
Aşık Metin Korkmaz.
Gökte uçan tayyare, selam söyle o yare. Allah'tan başka bu gördüğün ekip kimseden korkmaz. Seni de gördüğümüze çok memnun olduk. Aşık Korkmaz. Göklerde uçar, göklerde gezer. Karanlıklar içerisinde bir ay. Bunları zırvalıyor size Şoray.
Tutam yar elinden tutayım, çıkam da bağlara, bağlara. Olan bir yaradı bülbül, inen bağlara, bağlara. Ağam hey, şahım hey, hey vah hey hey. Ağam hey, şahım hey, hey vah hey hey.
Evini özlemişti sunucu olan. Eşi oğlu burnunda tutardı. Lakin Erzurum güzeldi. Sıcak insanları vardı.
Arşa çıkan tütünümdür hey. Yara gidecek Düşem yollara, yollara. Ağam hey, şahım hey, hey vah hey, hey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.